Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesellem buyurdu ki, şüphesiz Allah'ın nurdan bir denizi vardır ki, onun etrafında nurdan bir dağın üzerinde, ellerinde nurdan mızraklar bulunan nurdan melekler vardır. O denizin etrafında bu tesbihi ederler. Her kim bu tesbihi günde bir kere veya ayda bir kere yahut senede bir kere veya ömründe bir kere söylerse, onun günahları deniz köpükleri veya kum taneleri kadar da fazla olsa yahut harpten kaçmış da olsa, Allahu Teala onun geçmiş ve gelecek bütün günahlarını mağfiret eder. Subhane zil mülki vel melekut, Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhanel hayyillezi la yemut, Subbuhun kuddusun Rabbül melaiketi ve ruh. Mülk ve melekutun, maddi ve manevi bütün alemlerin sahibini tesbih ederiz. O çok münezzeh, o çok mukaddestir. Hiç ölmeyecek diriyi tesbih ederiz. Meleklerin ve Cebrail aleyhisselamın Rabbidir. Faziletleri. Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesellem buyurdu ki,